Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şeftalili, karamelli şeftalili bir kek yapacağız. 3 yumurtayı koyuyorum. 1 su bardağı şeker. Önce bunları çırpalım. Evet, yumurta ile şekeri çırptık. Böyle bir renk alana kadar çırpalım ki yumurta kokusu olmasın. Şimdi bunun içine sıvı karışımları koyalım. Yarım bardak sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Şimdi eleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hafif açacağım.
Şimdi bu karışımı kenara alalım. Tavamızda karameli yapalım önce. Tavamızın içine bir su bardağı kadar toz şekeri koyalım. Karıştırmadan renk değiştirmesini bekleyelim. Şimdi hiç karıştırmayalım. Kenarlarından başladığı zaman karıştıracağız. Bu arada şeftalimizi kesebiliriz. Şöyle kelepçeli bir kalıbımız var. İçine kağıt koyduk. Şeftalilerimizi kesiyoruz. Dilimleyeceğim. Fakat dilimleri kalın olacak. Soymadan. Çok ince yapmayın. Onları da şöyle kalıbıma dizeceğim. Evet, başladı. Daha kaşık koymuyorum. Evet. Şimdi kısmı.
Karamelimiz oldu. Şimdi şeftalilerin üstüne dökeceğiz. Şimdi bunun üstüne yaptığımız kek karışımını, hamurunu döküyoruz. 175 derecede ısıttığımız fırına koyacağız. Üstü pişene kadar kontrollü bir şekilde. Kalıbımızı şöyle hafif hafif vuralım ki içindeki hava çıksın. Şimdi fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şimdi ters çevireceğiz. Şöyle şunu da çevireceğim çünkü sıcak. Evet. Kekimiz hazır. Şimdi kesip içini gösterebilirim.
Bakın, harika oldu. Mutlaka deneyin. Tam zamanı şimdi şeftaliler varken. Herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum.